Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları sayfa yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi ve yüz seksen sekizinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz simetri ve simetri doğrusu. Yukarıdaki kelebeğin kanatları birbirine eş midir? Kelebeğin kanatları arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Yukarıdaki kelebeğin kanatları birbirine eşittir çünkü ortadan ikiye ayrıldığında simetri olduğunu görebiliyoruz. Etkinlik, araç ve gereçler noktalı kağıt, cetvel, makas, simetri aynası. Noktalı kağıda kare, dikdörtgen ve üçgen çiziniz. Çizdiğiniz şekilleri makasınızla keserek kağıttan çıkarınız. Makası dikkatli kullanınız. Elde ettiğiniz şekilleri farklı yerlerinden iki eş parça oluşturacak şekilde katlamaya çalışın. Yapabildiğiniz her doğru katlama izini kalemle çiziniz. Katlama izlerinin simetri doğrusu olup olmadığını söyleyiniz. Oluşturduğunuz simetri doğrularından birinin üzerine simetri aynasını yerleştiriniz. Aynada oluşan görüntü ile aynanın arkasında kalan parçanın aynı olup olmadığını söyleyiniz. Üç şekilde de simetri noktasına katlandığında aynı ölçülere sahiptir. Aşağıdaki şekillerin simetrik olup olmadığını aynadan yararlanarak belirleyiniz. Evet, ilk şekil simetridir. İkincisi simetridir. Üçüncü şekil simetri değildir. Dördüncü şekil simetridir. Aşağıdaki şekil ve yapıların simetri doğrularını çiziniz. Evet, bu şekilde çizilmiş. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.